Ha?
Suya gerek. Yumurtayı mı çekeceksin?
Hem o.
Ha?
Konuşanda başta Hacı dede. Evet.
Öbür duruğun eşi yumurtadadır.
Tamam.
Burada kanatları gelsin. Ahırda da iki tane var, onlar yumurtadadır.
Güvercinle eşlettin yani güvercin.
He.
Eşleştirmiş.
Hangisiydi o?
O süt beyazdan boz şey işte. Baba kızını çok terpetme, kaybolar. Dağın üstüne mi çıktı? Hemen Yağız.
Çıkar.
Sen çıksana.
Çıkıyor.
Ben süt beyazdan buraya gelsin. Dur tutamadım. Baba beyaz tutsana.
Kaldırma da kaldır. Kaç gelsin.
Anca biraz geri çıksın. O kızıl gelse buraya. Yoksa o konanmaz. İnşallah çatıya konmaz. Yağız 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 yağız. Burayı çekirsiniz mi?
Yavaş. Böyle böyle. Kaç gelsin de kaç gelsin.
Gel gel gel. Kuşların biraz sesi. He.
Neydi bunun adı?
Süt beyaz. Biz beyaz değiliz. Güzel. Bak bu olacak.
Daha önce yavrular çıkmıştı. Annelere bakmadı, öldüler. Bu yavruya bir şey olmasın diye burayı getirdi, yaptı.
Bu yavru nadir bulunur.
Hangi yavru? Hangisi o?
Ha bak bu.
Neyi vardı bunun?
Bunun hiçbir şeyi yoktu. Bu anneleri bakmadı, yuvada attı.
Daha önce anneleri bakmadı. Bundan bir iki tanesi öldü.
Yuvadan attı. Ahırda bakmıyorlar onlar. Böyle işte yerde bakırlar. Onun için buraya getirdim. Ölmesin, beyazın ilk yavrusudur bu.
Bunun için bu yuvayı mı yaptın?
He.
Sıcak oluyor mu?
He, talaş da serdim.
Talaş serdin içine.
He, hamam. Sen onu bana ver ışıldağı. Aha, burada da yumurtalar. Dur, dur ön yuvayı alın mı? Kurcalamadan.
Hı?
İçeri girebilirsiniz mi? Ee, bunlar dunukların yumurtasıdır.
Bunları artık çoğaltacaksın ha?
Evet, altına talaş serdim, yumurtalar sıcak olsun, yavrular güzel olsun diye.
Al yani bir çeşit alttan ısıtmalı.
Ha.
Ben yuvayı da talaşla kapladım. Sıcak olsun da diye. Buğdadan su da burada yetsinler.
Yani o bir yavru için bu yuvayı yaptın.
Evet.
Üşümesin diye.
Üşümesin diye bir, bir de ölmesin diye yazıktı.
Ama şu yumurtalar yerine koydum.
Koydum hocam.
Evet Emre, tepkiler nasıl? Videondan sonra yorumlar nasıl? Takip edebildin mi?
Sonra yorumlar güzel, hayvan sevgisiyle ilgili.
Neler yazmışlar?
Güzel şeyler yazmışlardı.
Herkese teşekkür ederim.
Herkese teşekkür ederim yazdıkları için. Bir de Hacı dedeme selam gönderirim. Halit dedeme selam gönderiyorum.
Salgar ailesine,
Salgar ailesine komple. Hacı dedeme ayrı gönderiyorum. Kalbimde onun büyük bir yeri var onun için.
Nerede sizin Salgar ailesi? İstanbul'da mı?
İstanbul,
İstanbul'da da Bursa'da da var.
İstanbul, Bursa'da.
İzmir.
Bursa'dan gönderiyorum Hacı dedemi. Çok seviyorum kendisini.
Bütün akrabalarına selam gönderiyorsun.
Evet evet.
Onlar ne diyorlar? Seni izlemişler.
Güzel şeyler diyor.
Hepsi teşekkür eder Emre'ye.
He.
Hayvanlara duyduğu sevgiden dolayı.
Evet, siz de tabii Emre'nin babası olarak siz neler hissettiniz?
Vallahi Emre'nin babası olarak Emre'yle gurur duyuyorum. Bu hayvanlara olan sevgisinden dolayı. Olumlu, olumlu şekilde yorumlar aldık. Yapan herkese teşekkür ederim.
Delikanlı kim?
Amcamın oğlu.
Bu amcasının oğlu Çınar.
Çınar merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Çınar?
Hoş bulduk.
İyi misin?
İyiyim.
Nasıl gidiyor hayat?
İyiydi.
Güzel gider amcası.
Sen de bakıyor musun hayvanlara?
Bunun tavukları var.
Hangilerine bakıyorsun?
Tavukları.
Tavuğu, horozları falan var bunun.
Tavuklara bakıyorsun. Emre'den mi öğrendin? Ha?
E biz yapan da da öğrenir bizde.
Emre yanında yetiştirir.
Gel. Gel.
Ay maşallah.
Severim bunu. Ha, bu da bir tane evimizin küçüğüydü bu küçüğü.